Allah'ım sen. Ah, göğüs kafesi. Ah, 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 ah,
Battaniye yok mu? Bir battaniye bir şey
ah.
Aracı olan yok mu? Aracı olan aracı.
Aracı olan gelsin, Allah rızası için ya.
Hastaneye yaralı götüreceğiz acil.
Valiliğin yanında bir kazazede çıktı. Acil ambulans gerekiyor.
Arkadaşlar, aracı olan acil şekilde gelsin.
Hemen şunu. Fatoş hadi bay bay.
Durun.
Abla. Hadi şu arabaya binesin, hastaneye gidelim. Deniz. Bak yere bastın onu ha. Bravo, haydi Gökhan. Haydi.
Şu arabayı alıyoruz abi. Gel buradan alalım. Gel gel gel. gel.
Duyuyorum seni, görüyor musun bizi?
Evet. Efendim? Ayaklarından su akıyor. Dur şimdi bir dakika, tamam sakin ol, hiç şey yapma. Çıkaracağız seni, ben seni duyuyorum bak, sen beni duyuyor musun?
Nefesini kontrol et kullansın.
Ablam duyuyor musun beni? Sakin ol bak, sakin ol, hiç şey yapma bak, buradayız biz, hemen alacağız seni. Yavaş yavaş sakin ol bak, buradayız, hemen alacağız seni. Kendini yorma, buradayız ablam, kurtaracağız. Sen duyuyor musun beni? Duyuyor musun beni abla? Ha tamam, se sessiz ol sen, sakin ol, bekle bak, alacağız biz seni. Kendini fazla yorma. Görüyoruz bak, sopayı uzattığını görüyoruz bak, çok güzel. Yavaş yavaş nefes al sadece. Abi şuraya bir doğru evet, yol için ya.
Fatih, Yol yok abi. Yani Tamam da.
Ya işte ya hani o yüzden diyorum. Şu taraftan bir alma şansımız yok mu acaba?
Fatih, İnan bana daha kolay yerlerden insanlar çıkaramaz. Yani tamam, sen Sakin ol, sen nefesini kontrol et.
Tamam tamam yerini gördük ablam, sen kendini yorma. Sen kendini yorma, bırak o değneği bırak, kendini yorma sen, biz seni gördük.
Mehmet. Tamam mı? Başkan bak onu çektiğin zaman bak üstteki de gelir.